Hem şey hem de şey. Ay yine çakıyor beni ya.
Ha, çeksin abi.
Çektirmeden evvel çok güzel çekerdim. Nefeste olması benim hoşuma gidiyor. Çünkü yan makarası olur. Ondan sonra şey ettim mi rolüne girer. Tamam yeter.
Bizim Mustafa abi keyif yapıyor.
E biz yapıyoruz abi.
Dur.
Şey, keyfi siz yapıyorsunuz.
Bak abi biz de nerede yani?
Ben kuşu nasıl olsa kuşu aldım. Kandırdım kuşu sizden aldım.
E, aldıysan
He.
Aldım kuşu sizden.
hayrını gör abi.
Bir de çay ısmarladım size.
Hayrını gör abi. Senin canın sağ olsun abi.
He.
Ben de sizin sayenizde keyif yapacağım.
He. Bir de şurup diye iç bakayım.
Yok ben öyle şeyi sevmem.
Ee,
Oh.
Öyle dedin, hakikaten yaktım munzurlarımı ben.
ay,
<laughs> Oy.
oğlum. Keyif yapıyoruz işte, başka bir şey yaptığımız yok.
Mustafa abi kimi kandırdın?
Ergün Bey'i kandırdım.
Hayrını görsün abi. Hayrını görsün.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Onlar değerli değil hiçbir şey.
E bir tane abiniz var burada da ya, moruklaştık işte. Bir tane kuş verin bize de kuş öttürelim ya.
Estağfurullah. He.
Bugün varız, yarın yoğuz işte.
Aynen. Aynen abi.
Yarın yolu artık yarıladık artık.
Ama arkadaşlar Mustafa abinin kuşları maşallah. Hepsi on numara beş yıldız ötüyor.
Yok yok, çir, çir çok bol. Makara var da çeşit ama çir de bol.
Yok yok sen siz bakmayın. Var var. Bayağı iyi kuşlar var abimde.
İki, iki tane kuşum var, başka yok yok.
Tavsiye ederim. Sevgili Mustafa abim, bir flörye kuşu nasıl olmalı, nasıl ötmeli?
Flora kuşunu iyi hazırlamak lazım. İyi dik ötüm yaptırmak lazım. Ama kısa ötsün ama öz makarasından ötsün.
Kısa de kastın ne kadar sayı?
Yani baraj yirmi beş ise yirmi beşin altında olmayacak. yirmi beşin üzerine elli sayı ben normal ses diyorum.
elli sayı ötmeli bir flörye kuşu.
Tabii ya, flora kuşu dediğim zaman elli sayı ötmeli zaten. elli sayı. Ya zaten yirmi beş sayının altına ben flora kuşunu flora kuşu demem ki ötmedikten sonra.
Bravo, tebrik ederim. Peki bir flörye kuşunu nasıl zirveye getiriyorsun?
Ben flora kuşunu
E, özel sihrinden bahsetmeyen, teknik olarak acemilerin öğrenmesi açısından.
Ha, ben şimdi karışık kanara yemin üstüne bazı tohumlar ekliyorum. Ana mamalığım öyledir. Ama diğer mamalığıma kum kesinlikle öten kuşa vermem.
Kum vermezsin.
Vermem. <clears throat> Bir mamalığımda az yarım deve tikeni tohumunu eksik etmem. Bir mamalık mamalıkta ay çekirdeği veririm.
Deve,
Ay çekirdeği eksik de eksik etmem. Ay çekirdeği ev vitamindir.
tamam. Devedeki tohumun etkisi nedir?
Kuşu dik öttürür. Dik hazırlar, dik öttürür, dikine öttürür.
Dik öttürür.
Ben yeşillik kullanmam, yulaf kullanırım. Ondan bile yumuşatırım onu. Hem bağırsaklara faydası var. Pisliğini daha, hani pisliğini açmadıktan sonra kuşun ince pisliği olduğu müddetçe kuş ötümü yapmaz.
Peki gençlere ne önerirsin? Flöre kuşunu mesela kaba sesler mi daha ziyade öttürsünler, ince seslere mi yönelsinler?
Ya ince ses erkek yuvasını o kadar ben makbul bulmuyorum ama o flora kuşunun önce makarasını öğrensinler. Flora kuşu nasıl öt, ötülüyor, ötüyorsa başka ustalardan iyice öğrensinler. Yani bunun sesi bir kendine hoş geldirdiğine topluma getirip onu öttürmek önemli değil. Önemli olan toplumdan o not almak.
Bravo.
Değil mi? Yani şimdi ben, bana beğenmiş, topluma beğenmiş.
Yani toplum,
Flora kuşu yani ev kuşu değil ki. Geze, gezdirirsen, dövüştürürsen, hani dinletirsen flora kuşudur.
yani evde isterse yüz sayı ötsün.
İşte hiç önemli değil. Yani mekanda ötecek, dışarı dışarıda ötecek. Veya yarışmaya hazırlayacaksın. Niye hazırlıyorsun, kuşu öttürüyorsun? Bir yarışmaya sokayım, belki derece yaparım. Dine, değil mi?
Evet.
Yani ikincilik, üçüncülük, birincilik yapar. Ama önemli olan flora kuşunun makarasını öğrenmek. Neyin ne olduğunu bile, bilmek yani. Büyük ustalardan ve senden mesela çok güzel bir site kurmuşsun. Çok güzel bilgiler var orada. O bilgileri bence çok iyi etüt etmeleri lazım. Okusunlar, analiz etsinler, ona göre kuşları yetiştirsinler. Yani çok kuşlar harcanıyor, çok kuşlar öldürülüyor. Çok değişik tohumlar, ilaçlarla. O, o ilaçtan kuş ötmez. Öter on beş yirmi gün. Buna emin olun. Biz de zamanında, çocukluk dönemimizde çok verdik. Ama zararını gördük.
Yani sen de benim gibi kesinlikle ilaca karşısın.
Ben karşıyım, ilaca karşıyım. Ben elimden gelse süt remezatını bağırsak için bile kullanmıyorum. Ben, ben mesela otuz senedir kuşun bağırsağını şişirmiş vaziyetinde yapmamışım kendi kuşumu. Ama dışarıdaki kuşlar bozuk alıyorsun, bozuk oluyor. Başka mecbur kullanıyorum ilaç. Ölmesin diye. Ama ben kendi kuşumda hayatta bağırsak yaptırmam kuşa yani.
Yani ilaçtan kastımız şu, ötüme teşvik etmek için ilaçlar kullanmayın.
He, o, o tabii tabii.
İlaç sağlık için kullanılır.
Hele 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 aha, hele o ilaçları kesinlikle kullanmayın. Ötüm için yani kuşlarınızı yakmayın.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki kendinden bahset. Kaç zamandan beri kuş öttürüyorsun?
Ben bin dokuz yüz yetmiş sekizde paket yaptım.
Paket.
He, sen de çok iyi tanırsın.
Maşallah.
Bizim Mustafa abi vardı.
Bilirim.
Kibrit fabrikasına işbaşı yaptım. on üçüncü ayın yirmi yedisini.
Evet.
Oradan tanıdım Mustafa abiyi. Kamyoncu Mustafa abi.
Kamyon, kam, kamyon Mustafa, evet.
Onun elinde çok kaba öten bir kurbağa vardı.
Papaz kuş.
Ben Rize'den bir tane sektirmeli kuş götürdüm. Bugün sağdır, Tonik Yaşar çalmak istediğini, çalamadığını. Kekelli Sait dışarıda açıkta makara ötüyordu. Kurt köpeği vardı altında.
Maşallah.
Sonra dedi ki bu, bu affedersin bu aptal kimdi bu köpe kuşu asmış oraya gitmiş. Yani o kadar uzun ötüyor. Sonra öğrendiler beni, dediler bana, ben onlardan öğrendim kuşun kapatılmasını. Yoksa ben eskiden saka bakıyordum yani.
Tabii Kamyon Mustafa ile Büyük Usta
Çok e, onu tanıdım. Ondan sonra Sarıyer'in eski usta kuşçuları vardı.
Tonik Kaptan Reşat gibi Ziya abiler vardı.
Ha, Kaşan Reşatlar falan, o Ziya İsmail'ler vardı.
He, Nail abimiz vardı orada.
Ondan sonra bu şeyden de çok insanlar vardı. Hep isimlerini unuttum ya, kusura bakmayın gerçekten. Çok ama iyi, iyi insanlar tanıdım o zaman. Çok usta usta kuşçuları tanıdım yani, babalar, abilerimizi tanıdım yani.
Mesela ustalarımız bize ilk öğrettiği şey neydi? Bir flörü kuşunda. Senin söylediğin haricinde ne öğretmişlerdir sana ilk olarak?
Ya filole şey için mi? Nasıl bakılacak değil mi?
Nasıl bakılacak değil de mekanda ne yapılması gerekiyor?
He, ya kuşun tabii ya. O mekana oturup mesela kuşun ders yapıyorsa dışarı çıkacaksın. Dışarıda ders yaptıracaksın. Ma- yaptıktan sonra makaraya düşerse içeri aldılar seni. E bir şey sokmazdı hele bizi gibi çıraklar içeriye.
Değil mi?
Ben mesela rahmetli Nihat abinin zamanında ben çok ayakkabılarımın altı delindi, gözüm kör olsun. Kaç defa vurdu ben kafama böyle o kamış çubuğu vardı elinde. Çıkart Mustafa kuşunu ders ettir, gir içeriye, gir içeriye, gir. Ben çok Beyazıt'a gittim geldim anasına, kuşun dersi bitmedi. Şimdi adama bir şey söylüyorsun, adam sana hakaret ediyor ya. Biz sesimizi açıp çıkartamazdık ya. Bir şey bile soramazdık, soramazdık. O, ben insanları çok kişiyi, burada Arap nedir, sağdır ya bir sorun onun. Ben meyhaneye götürdüm onları, meyhaneye. Kuş, flora kuşu nasıl bakılır diye makaralarını öğrenmek için onlardan ben öğrendim. Meyhaneye götürdüm. Helali hoş olsun. Ama kaybetti mi? Yok, kazandı. Değil mi? Ben de şimdi başkasına öğretiyorum. Yeni bir gençlik var. Seven sevmeyen var ama birkaç tane etrafımızda genç meraklı insanlar var. Onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz.
Allah razı.
İnşallah öğrenir de benim dediğim şekilde bakarlar. Bazılarını da duyuyorum, elleri uzun. Benim dediklerimi aksine yapmıyor, yapmıyorlar yani.
Evet, maalesef bu hastalık hep Birçok arkadaşımız da var. Yani söylenen şeyin illa aksini yapıyorlar.
Evet evet o şimdi gidiyor başkasına soruyor ki o ne, öyle olmaz.
Oğlum.
Her insanın bakım şekli ayrı olacak. Ama hep aynı şekilde bakarsak daha makbul olur. Daha kuşları sağlıklı yaparız. Daha ötümleri uzun ömürlü olur.
Oğlum.
Bakıyorsun on beş yirmi günde kuş bir ötüyor, ondan sonra susuyor.
Aferin oğlum.
E neden? İlaçla.
İlacdan, evet.
Veya çok fazla tohum kuşu derse sokturur. Bak denedim ben bunu. Bu kırk dokuz çeşit yine bir tohum çeşidi var şeyde yirmi beş otuz liraya satılıyor. Ben onu da kullanıyorum ama güzel derse sokuyor, hazırlıyor kuşu ama keseceksin. O tüm makaraya girdiği zaman keseceksin.
Çayınızı için Mustafa Bey.
Peki kaba kuşlar mı daha tercih edilmeli senin gözünde? Veyahut sen hangi tarz kuş seviyorsun?
Ben tabii ben ben oldum olası kaba kuşları severim. Hele kurbağa kuşu bambaşka. Canarya'nın fazla çeşidi yok. Kurbağa çeşidi çok. Haddinden fazla çeşit var. Hele bazıları var ki of. Nargile gibi kurbağa ötenler var. Ceviz kurbağaları var. Havuz kurbağaları var. Bunlar doyum olmaz ötümüne ya. Hele de böyle elli altmış sayı öterse var ya.
Maş. Ay maşallah.
Hayranım ya.
Doğru. Evet, afiyet şeker olsun Mustafa abi. Sohbet için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Peki kardeşim, rüşvet alan bir kişi nasıl olur da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil edecek bir makama atanır? Sen buna adalet diyor musun?
Yaz bak işte, bu da gelsin.
Hak diyor musun? Hukuk diyor musun? Nerede yazılı böyle bir hukuk? Nerede olur? Ya bu mudur adalet? Bir otele tank girecek, sahibini tehdit edecek, seni öldüreceğiz diyecek ve otele çökecek. Bu beyefendi de o otelde oturuyor. Şimdi ben yine AK Partili kardeşlerime sesleniyorum. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime sesleniyorum. Sizin vicdanınız buna evet diyor mu?
Evet canını yiyeyim ya.
Sizin adalet duygunuz buna evet diyor mu? Sizin inancınız buna evet diyor mu? Hepinizin oturup bir muhasebe yapması lazım. Bunlar o kadar ileri gittiler ki ayrıca. Yerel seçimlerde hiç utanmadan, sıkılmadan sakın ha C H P'ye oy vermeyin. C H P'li belediyeler gelirse yardımlar kesilir.
Bunun bir yerde şeyi vardı açmak için nerede ama? Gözüm görmüyor.
<laughs> Vardır abi.